Sanat gibi bir ülke. Özgürlük anlayışıyla tüm Avrupa'nın kıskanacağı kadar gelişmiş ve doğal zenginlikleriyle masallara konu olacak kadar güzel olan bu ülke, her zaman en çok merak edilen ülke olmuştur. Dünyanın yaşanılabilir ülkeler sıralamasında birinci sırada olan İsviçre'nin bilinmeyen yönlerine gidip İsviçre'de ufak bir gezinti yapalım. bir. Kare bayrak. İsviçre hakkında ilginç bilgiler denildiğinde ülke bayrağının dikdörtgen değil kare olduğunu söylemeden geçmek olmaz. Yanlış duymadınız. İsviçre bayrağı dünyada sadece iki ülkeye özgü olan kare görünümüne sahiptir. Bayrak, merkezinde beyaz bir haç olan kırmızı zemin üzerine yerleşimli bir bayraktır. Kare özellikte bayrağa sahip diğer ülke ise Vatikan'dır. Vatikan demişken Papa'nın kişisel korumalarının İsviçreli olduğunu belirtmek gerekir. on altıncı yüzyılda imzalanan bir antlaşma gereği Papa'nın İsviçre'den kendisini koruması için birlik talep etmesiyle başlayan görev beş yüz yıldır devam ediyor. İsviçre muhafızları Papa'yı korumak için belli özelliklere sahip olmalıdırlar. Sarı, kırmızı, mavi ve turuncu renklere sahip kıyafetleriyle turistlerin ilgi odağı olan muhafızların Katolik olmaları, İsviçre vatandaşı olmaları, on dokuz otuz yaş arasında olmaları, en az iki yıl, en fazla yirmi beş yıla kadar hizmette bulunmaları, Vatikan'a gelmeden önce İsviçre'de askerlik görevini bitirmiş ve en az yüz yetmiş dört santim boyunda olmaları gerekir. iki. Avrupa Birliği üyesi değil. İsviçre sanılanın aksine Avrupa Birliği üyesi değildir. Uluslararası ilişkilerde tarafsızlık politikası uygulayan ülke, Avrupa Birliği üyelik kurallarının birçoğunu benimsemiş olmasına rağmen üyesi olmamıştır. İsviçre'de para birimi euro değil İsviçre frangıdır ve eğer A B ülkelerinden seyahat ediyorsanız turistik bölgelerde birçok yerde euro ödeme yapabilirsiniz. Schengen bölgesi dahilinde olan İsviçre'den A B üyesi ülkelere sorunsuz olarak seyahat edebilirsiniz. üç. dört resmi dil. İsviçre, dört ulusal dile sahip olmasıyla dünyanın ender ülkelerinden biridir. Dil ve kültür açısından dört ana bölgeye ayrılan ülkede Almanca, Fransızca ve İtalyanca konuşulan bölgeler ile Romanca konuşulan kırsal yerleşimlerdir. İsviçre halkının çoğunluğunun Almanca konuşmasına rağmen ortak bir dile bağlı İsviçre ulusundan söz edilemez. Ülkede aynı zamanda İngilizce giderek daha fazla popüler olurken nüfusun yaklaşık yüzde altmışı tarafından yeterli seviyede konuşulmaktadır.
dört. Peynir Cenneti. İtalyanlarda olduğu gibi İsviçre'de peynir çeşitlerinde dünyada ilk sıralarda yer alır. Yaklaşık dört yüz elli çeşit peynir türüne sahip ülkenin peynirle yapılan en bilindik yiyecek türü fondüdür. Başta İsviçre'ye özgü olan ve Fransa ile İtalya'da yaygın olarak görülen fondü, tencerede eritilmiş peynire uzun çatallara takılan ekmekler bandırılarak yenir. İlk kez bin altı yüz doksan dokuz yılında yerel peynir tüketimini arttırmak amacıyla ortaya çıkan fondü, bin dokuz yüz otuzlardan sonra tekrar popülerlik kazanmıştır. Peynir konusunda bir de dünya şampiyonluğu olan İsviçre, yirmi iki ülke arasında birincilik ödülüne sahiptir. beş. Dağların büyük bir kısmı sığınaklara sahip. Alplerin eteklerinde konumlanmış olan İsviçre hakkında en bilinen gerçek dağların büyük bir kısmının saldırı durumunda korunma amaçlı sığınaklara sahip olmasıdır. Ülke genelinde doğal çevreye uyumlu ve zekice yapılmış yaklaşık sekiz bin sığınak bulunan İsviçre, günümüzde ise her apartman ve evin bodrumunda bulunması zorunlu tesislere yerini bırakmıştır. Hava filtreli, çelik, blast kapılı, havalandırmalı ve tüm ihtiyaçlara hazırlıklı olan tesisler ülke nüfusundan daha fazladır ve herhangi bir nükleer saldırıya karşı güvenli yerler olarak inşa edilmişlerdir. İsviçre aynı zamanda düşük suç oranlarına rağmen silah bulundurma oranı en yüksek ülkeler arasındadır. Askerliğin zorunlu olduğu ülkede orduda görevini tamamlamış her asker silahına ömür boyu sahip çıkmak zorundadır. Ülkede yarım milyon silah her an bir savaş çıkma tehlikesine karşın hazır bulunduruluyor. altı. Çikolata aşkı. İsviçre denilince akla ilk gelen şey dünyaca ünlü yüksek kalite çikolatalarıdır. Ülkede yılda yaklaşık olarak on sekiz İsviçre çikolatası şirketinde yüz elli bin tondan fazla çikolata üretilir. İsviçreliler aynı zamanda dünyada en çok çikolata tüketen toplumdur. Yılda yaklaşık on kilogram çikolata tüketen İsviçrelilerin formlarını korumaları ve kilo almamaları da dikkat çekicidir. Ayrıca sadece Bern şehrinde yılda yedi milyon kutu Toblerone üretilmektedir. yedi. Heidi'nin yaşadığı ülke. İsviçreli yazar Johann Spyri'nin bin sekiz yüz seksen bir yılında kaleme aldığı Heidi, dünyanın en ünlü kitaplarından olmuştur. Hem çocukları hem de büyükleri maceralarıyla İsviçre'de Alplerin eteklerinde büyülü bir dünyaya götüren kitap, günümüzde de popülerliğini yitirmemiştir. Yazarın kendisi de çocukluğunu İsviçre kırsalında geçirmiştir ve bu da severek okuduğumuz kitabına yansımıştır. bin dokuz yüz yetmişlerde çizgi film versiyonu T V ekranlarında yer alan Heidi, ilk olarak Japonlar tarafından uyarlanmıştır.
sekiz. Hayvan hakları. İsviçre, bin dokuz yüz doksan iki yılında hayvanları anayasal olarak tanıyan ilk ülke olmuştur. Ülkede hayvan hakları ve hayvanları koruma üzerine ilk anayasanın bin sekiz yüz kırk iki yılında çıkarılmış olması, İsviçrelilerin bu konuda ne kadar hassas ve duyarlı olduklarını gösterir. iki bin beş yılında binek hayvanların taşıyabileceklerinden fazla yük taşımaları yasaklanmıştır. iki bin on altı yılında hayvanlar üzerinde test edilen kozmetik ürünlerin satışı yasaklanırken, bununla ilgili yapılan deneylerde azaltma yoluna gidilmiştir. Aynı zamanda köpeklerin restoranlara girmesine izin verilen ülkede evcil hayvan sahiplerine hayvanlarına daha iyi bakmaları için kurslar verilir. üç bin metreden yüksek iki yüz sekiz dağın bulunduğu İsviçre, dört bin metrenin üzerinde de yirmi dört dağa sahiptir. Ülkedeki otoyollar herhangi bir savaş tehlikesine karşın bariyerleri sökülerek uçak pistine dönüştürülebiliyor. İsviçre doğrudan demokrasi ile yönetilen tek ülkedir. Ülkede en çok kazanan meslek grupları arasında öğretmenler vardır. Yıllık gelirleri yüz yirmi bin doların üzerindedir. on sekiz yaşına gelen erkekler için askerlik zorunludur. İsviçre'de devlet başkanı yoktur ve onun yerine görevlerini üstlenen yedi üyeli konsey vardır. Dünyada zararlı madde kullanımının en yüksek olduğu ülkedir. Tabi bunda yasal olmanın payı büyüktür. Denize karası olmayan ülkede palmiye ağaçları vardır. yirmi beş Nobel ödülü sahibidirler. bin dokuz yüz altmış iki yılı James Bond serisinin ilk filmi olan Doktor No'daki Bond kızı İsviçreli Ursula Andress filmdeki denizden bikiniyle çıkma sahnesiyle meşhur olmuştur. Daha fazla içeriğe ulaşmak ve destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi seyirler.